Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, şükürler olsun gene hep beraberiz. Kıymetli dostlarım, bazı arkadaşlarımız benim öldüğüm yönünde veya benim cezaevinde olduğum yönünde şeyler söylemişler. Bu paylaşımları da ben değil, bir başkaları benim adıma tweetleri yazdığını söylemişler. Bu vesileyle bu kısa videoyu çekmek zorunluluğu hissettim. Kıymetli dostlarım, öncelikle şunu söylemek isterim. Video çekmeme konusu benim fikrim veya benim düşüncem değil. Uluslararası güvenlik riski diye bir şey varmış. Ben yani <laughs> şahsım kırmızı şeydeymişim. Yani suikast yapılabilme riskinde en üst noktadaymışım. Bu sebeple video çekmem konusunda bulunduğum ülkenin kanunları gereği veya dünyadaki uygulamada bu yöndeymiş. Ancak ben kafa karışıklıkları olduğu için dostlarımız, kardeşlerimizin veya bizde gıcık kafa insanların böyle bir düşünceleri olduğu için kendilerinden ricada bulundum. Ve ısrarlı ricalarım neticesinde bu videoyu yayınlamamla ilgili olur çıktı.